Bölüm 2B durgun sıvıların basıncı 2, örnek 18. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kapta birbirine karışmayan D, 2D öz kütleli sıvılar vardır. Buna göre K ve L noktalarındaki sıvı basınçlarının oranı PK bölü PL kaçtır diye sormuş. Burada K'nın yüksekliği buraya H kadardır. Yani PK eşittir H çarpı DG'dir. L farklı bir sıvı olduğu için onu ayrı olarak alacağız. Yani PL eşittir 2 çarpı HDG'den artı 2 de HDG, 2 çarpı HDG. Sığmadı oraya, şöyle yazayım. Bölüm var arada. Yani H çarpı DG bölü 4 çarpı HDG'den cevabımız 1 bölü 4 çıkar. Örnek 19. Düşey kesitli şekildeki gibi olan kapta H yüksekliğinde D öz kütleli sıvı varken kap tamamen tabanındaki sıvı basıncı P'dir. Kap D öz kütleli sıvı ile karışmayan 2D öz kütleli sıvı ile tamamen doldurulursa kap tabanındaki sıvı basıncı kaç P olur diye sormuş. Burada bizim baştaki P basıncımız HDG'dir. Ama tamamen doldurulursa demiş. D öz kütleli ise buradan 2 HDG artı H2D olur. H çarpı 2D. Yani toplam 4 olur. 4P'dir. Örnek 20. Düşey kesit şekil 1'deki gibi olan eşit bölmeli kapta birbirine karışmayan D, 2D öz kütleli sıvılar varken kabın tabanındaki sıvı basıncı P'dir. Buna göre kap şekil 2'deki konuma getirilirse tabanındaki sıvı basıncı kaç P olur diye sormuş. Burada 3 üst kısım 3 HDG olur. Alt kısım ise H çarpı 2DG olur. Toplamları 5 HDG'dir. 5 HDG olur. Ters çevrildiğinde sormuş. Buraya yoğunluktan dolayı aynı isim olmadığı için 2D gelir. Buraya da D gelir. Burası 3H çarpı 2D çarpı G olur. Burası ise H çarpı DG olur. Artı H çarpı DG'den toplam olarak 3 kere 2 6. 6 HDG artı HDG toplam 7 HDG olur. Burada 5 HDG eşittir 1 PS. Burada da bölü 5 yazacağız. Bu HDG gider, 7 bölü 5 P olur.
Örnek 22 şekildeki eşit bölmeli kap sabit hızla su akıtan muslukla 4T sürede tamamen dolduruluyor. Buna göre K noktasındaki sıvı basıncının zamana değişimini gösteren grafiğini çiziniz diye söylemiş. Çizelim grafiği. Hemen şöyle. Burası basınç olur. Burası zamandır. 0 B ve 2P olur. Buradan P'den 0'a 1H kadar artar. T ile 2T şunları çizmedim pardon. 4T. 0 ile T arasında 1H kadar artar. T ile 2T arasında değişmez. 2T ile 3T arasında 1H kadar artar. 3T ile 4T, 2T ile 4T arasında tekrar H kadar artar ve devam eder aynı şekilde 2P'ye çıkar. Örnek 23. Şekildeki eşit bölmeli kap sabit hızla su akıtan musluk ile 3T sürede tamamen dolduruluyor. Buna göre K noktasındaki sıvı basıncının zamana değişimini gösteren grafiği çiziniz diye söylemiş. Çizelim grafiğini. Basınç olur burası. Burası da zaman olur. T, 2T ve 3T. Burası 0 olur. Burası P olur. Burası da 2P olur. 0 ile 2T zaman aralığında H kadar ilerlemiştir. Yani buradan P'ye gelir. Şöyle P'ye gelir. 2T ile 3T zaman aralığında ise düzgün artarak 2H olur. Yani buradan şöyle buradan 2P'ye gelir. Bu durumda K noktasındaki sıvı basıncının zamanla aşağı değişimi bu şekilde olur.